Merhaba arkadaşlar, Printomi uygulamasını marketinize indiriyorsunuz. Telefon numaramızı girip sözleşmelerimizi onayladıktan sonra S M S geliyor. Bölgelerimizi, noktalarımızı inceleyip profil bilgilerinizi doldurduğunuzda yirmi T L kampanyasından faydalanıyorsunuz. Şimdi galeriden resimler seçerek sepetimize ekliyoruz. Dosyalarımızı seçebiliyoruz. İstediğimiz P D F, Excel, Word. Şimdi biraz tarama yapalım. Yaptığımız taramaları da sepete ekledikten sonra Q R'ımızı okutarak yazıcıya gönderiyoruz. İşte bu kadar pratik. Sizler de yirmi T L kampanyamızdan faydalanmak için profil bilgilerinizi lütfen doldurun. Herhangi bir sorun yaşadığınızda sorun sayfamızdan, cüzdan sayfamızdan da paketlerimizi ve mevcut fiyatlarımızı görebilirsiniz.